Beyefendi burayı bir açar mısınız?
Açacağım efendim.
Tamam mı? Tamam. Teşekkür. Yolunuz açık olsun.
Siz mi cezayı yediniz?
Evet efendim, biz iki milyar yüz elli altı Y T L.
Ne kadar yediniz? Ne zaman aldınız?
Cumartesi günü on dokuz sıfır sekiz iki bin yedi.
Peki kaç kişi vardı?
yedi kişi.
Yedi kişi var.
Evet.
Dağılmıyorsunuz öyle mi?
Gördüğünüz gibi dağılmıyor.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Yerine insan bindirmiyorsunuz. İnsan bindirmek suç. Biliyorsunuz. Daha duyarlı ve dikkatli davranmalısınız. Duyarlı.
Valla köy köyde o da sezer'de.
Kamyonet üstü kapalı, insan bindirmiyor.
Yok abi, bizimki sebze işte.
En son olan faciadan haberiniz var mı?
Tabii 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 tabii.
Yani sizden ricamız kendi işinizi yapmanızı istiyoruz.
Yok abi, yok, yok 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 yok.
Yolcular minibüste, otobüste gitmesi gerekiyorlar.
Tabii tabii yok abi, bizimki o işten temiz gel. Sebzeciyiz ya.
Allah.
Hadi.
Hayırlı yolculuklar. Ya ben boşa buradayım kadar gidelim. Hadi arabamı iyice aşağı kameraya çıkalım.
Üzerine Sayın Komutanım, üzerine yolcu bindirmiyoruz.
Yok abi biliyorum kesin yasak abi.
Kesinlikle. En sonki faciadan bilginiz var.
Ya abi biliyoruz biliyoruz.
Sizden ricamız yük için yük kamyonu yük taşımanızı istiyoruz.
Abi biliyoruz abi biliyoruz. Tamam abi.
İnsan değil.
Tamam abi. Teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Sağ ol abi. Abi iyi tane
Annemle işçiler var. Yolculuk neresi?
Oturur mu?
Evet.
Menzileye.
Menzile mi gidiyorsunuz?
Evet.
Çalışmaya falan gitmiyorsunuz.
Hayır efendim, hayır.
Hayır.
Değil mi?
Kapınızı bir açar mısınız?
Kabul, kabul eder o. Ne, ne Buraya bak, şey yok. Ne, sarmayın, ne var yani?
Bundan fazla yolcu almıyorsunuz.
Yok. Şoför on beş.
İstibat haddiniz var.
Tabii canım.
O şekilde yolcu alıyorsunuz. Başka almıyorsunuz.
Oldu, iyi nöbetler efendim.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Sağ ol.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk abi.
En son olan faciayı biliyor musunuz efendim Mardin yolunda?
Şimdi otobanı.
Yaklaşık on sekiz kişi aynı bu şekilde kamyonetle yolculuk yaparken e, rahmetli oldu.
Evet abi.
Sizden ricamız insanları taşımak minibüs ve otobüsün görevi. Kamyonetin üzerinde yolcu taşımamanızı istiyoruz. Sadece bu yük için imal edilmiş.
Evet.
Sizden isteğimiz bu.
Evet.
Daha duyarlı ve dikkatli bir şekilde trafiğe çıkmanızı istiyoruz. Yani kesinlikle trafik açısından müsaade etmiyoruz. Siz de insani açıdan insanların nerede yolculuk etmesi gerekiyorsa o şekilde yardımcı olursanız seviniriz.
Anlıyorum.
Mecbur oldukları için geçimini yapıyorlar, çocuklarına bakıyorlar. Mecbur oldukları için çalışıyorlar. Eğer mecbur olmasalar geçimini yapamazlar, sağlık, doktora gidemezler, çocuklarına bakamazlar, hastalık falan. O yüzden çalışıyorlar. Tamam. Kedi kedi. Eldiven gelecek ya sandım.